Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı görevinden istifa eden Yusuf Namoğlu bu süreçte yaşananları NTV'ye anlattı. İstifa etmeyi devre arasında düşündüklerini söyleyen Namoğlu, Galatasaray-Trabzonspor maçında yaşanan olaylar sonrasında bırakma kararı aldıklarını ifade etti.
Devam ediyor. Gelecekte de gelecek sene hedef
Karşılaşmanın hakemi Ümit Öztürk'ün kendi dönemlerinde FIFA kokartı taktığını belirten Namoğlu, monitöre bakıp yanlış karar vermesi bizim hazmedeceğimiz olaylardan değildi. Kendisine de söyledik. Bu ve buna benzer hakem arkadaşların yaptığı hatalar bizi bu noktaya getirdi, dedi.
devam ediyor. Gelecekte de gelecek sene hedef olarak Türkiye liglerinde
Adaletli bir insan olduğunu ifade eden Namoğlu, insan olarak hata yaptık ancak hiç kimseyi kayırmadık, hep dürüst davrandık şeklinde konuştu.
başarılı olacak diye çalışmalar devam ediyor. Onu da bilebilmektedir. Zaten en somut
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'i arayarak görevi bırakacağını söylediğini belirten Yusuf Namoğlu, federasyon yönetiminden bize böyle bir istek gelmedi. İsmimiz yıpranmaya başladı. Koltuk adına hiç direnmedim, kendi isteğimle bıraktım cümlesini kullandı.
bu sürekli şekilde olma sistemi devam ediyor. Gelecekte de gelecek sene.
VAR sisteminin oturması için bir yıl mücadele ettiklerini belirten Namoğlu, maalesef bazı hakem arkadaşlar monitöre gitmelerine rağmen yanlış karar verdi. Sorunca pozisyonu ben böyle yorumladım diye cevap verdiler, dedi.